Arkadaşlar herkese merhabalar. Bazı izleyicilerimizin fark etmiş olduğu üzere bir süredir kanalımdan uzak kaldım. Öncelikle bu süreçte de abone sayılarımızın ve izlenme sürelerimizin artarak devam etmesi sebebiyle tüm ilginize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bir de kanalımızı takip etmeye başlayan yeni izleyicilerimize kısa bir hatırlatma yapmam gerektiğini düşünüyorum. Daha önce de bahsettiğim üzere biz bu kanal özelinde içeriklerden herhangi bir para kazanma, her taraftan sponsorluklar bağlama, yeni bir kariyer yaratma veya insanları saçma sapan coinlere yönlendirme amacı gütmüyoruz. Kanalın ortaya çıkma amacı en büyük hobilerimden olan kripto para, blockchain, merkeziyetsiz finans, Web üç nokta sıfır ve bunlar gibi teknolojilerde tüm sektöre hakim olmuş durumda olan öğretinin aksine insanlara temiz, objektif ve tamamen önyargısız bilgiler aktarmak. Bunu yaparken de herkesin kolayca anlayabileceği şekilde somut örnekler kullanmak ve kolay takip edilebilecek bir animasyon akışı oluşturmak. Dolayısıyla bu kanalı şimdilik boş zamanlarımı faydalı bir şekilde değerlendirme hobisi olarak gördüğümü tekrar hatırlatmak istiyorum. Doğal olarak da böyle olunca ara ara işlerimizin yoğun olduğu dönemlerde ayrı kalabiliyoruz diyorum ve hemen bugünkü konumuza geçiyorum. Başlıkta da gördüğünüz üzere bugün de genel düşüncenin aksine bir iddia ortaya koyuyorum. Videoyu hazırladığım sekiz Mart iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla son birkaç gün içerisinde Bitcoin'de aslında tam anlamıyla gerçek bir tarihi zirve yani all time high henüz görülmediğini söylüyorum. Hatta diyorum ki gerçek anlamda all time high diyebileceğimiz noktada Bitcoin fiyatının en az yetmiş altı bin beş yüz Amerikan doları olması lazım. Peki acaba neden böyle net bir sayı söyleyip bir de en az şeklinde bir ifade kullandım? Bunu açıklamadan önce tüm Bitcoin yatırımcılarını bu muazzam fiyat artışı için gönülden tebrik etmek lazım. Yıllardır beklenilen seviyeler nihayet yavaş yavaş gerçekleşmeye başladı. Umarım gelecekte de hepimiz için daha mutlu edici seviyeler gelecektir. Şimdi öncelikle şunu anlamamız lazım. Evet, Bitcoin Amerikan doları cinsinden birçok borsada tarihi zirvesini egale etti. Bazı borsalarda da bu değere çok çok yaklaştı. Ama acaba Amerikan doları eski değerinde mi? Normalde biz küresel bir finansal varlığın değerini neye göre kıyaslıyoruz? Amerikan dolarına göre. Örneğin altının ons değeri, ham petrolün varil değeri, İngiliz sterlinin küresel değeri. Peki neden böyle? Çünkü bildiğiniz gibi Amerikan doları dünyanın rezerv para birimi. Yani bu demek oluyor ki dünyada küresel olarak işlem gören herhangi bir varlığın fiyat çıpalaması doğal olarak rezerv para birimi olma ayrıcalığına sahip olan Amerikan doları ile oluyor. Peki Amerikan dolarının kendi içinde değerlemesi nasıl yapılıyor? Satın alma gücüyle. Biz bir para biriminin birim başına satın alma gücünün değişimini nasıl ölçüyoruz? Enflasyon oranıyla. Bitcoin'in Kasım iki bin yirmi bir tarihinde gördüğü altmış dokuz bin kırk dört doların üzerinden yaklaşık yirmi sekiz ay gibi bir süre geçti. Şimdi ben sizler için A B D aylık enflasyon verileri üzerinden kapsamlı bir analiz yaptım ve yaptığım hesaplamalara göre o tarihten bu tarihe kadar ki aylık tüketici enflasyonu verilerini topladığımda Amerikan dolarının o tarihten bugüne yaklaşık yüzde on nokta sekiz gibi bir değer kaybı yaşadığını görüyorum. Yani resmi verilere göre bugünkü dolar o günkü dolara göre yüzde on nokta sekiz devalüe olmuş.
Dolayısıyla bugünkü koşullarda Bitcoin'in aynı değere sahip olması için tarihi zirvesinden yüzde on nokta sekiz yukarıda fiyatlanması gerekir. Bu da yetmiş altı bin beş yüz dolar eder. O da bugünkü koşullar için. İşte videonun başında o yüzden en az yetmiş altı bin beş yüz dolar dedim. Çünkü üzerinden vakit geçtikçe enflasyon verileri kümülatif olarak hesaplamaya, toplanarak eklenmeye devam edecek. Zaten etrafınızdaki insanların ilgisinden de fark etmişsinizdir. Henüz o üç sene öncesinin heyecanı piyasalarda şu an yok. Bunun en büyük sebebi altcoin yatırımcılarının birçoğunun büyük zararlarının devam ediyor olması ve bunun yanında da aslında gerçek anlamda Bitcoin all time high değerine de henüz erişilememiş olması. Ama tabii yüzde on on beş dediğiniz kripto para için çok bir şey değil. Bakarsınız videonun yayına girdiği gün bu değeri de geçmiş oluruz. Bu videoda bahsettiğim rezerv para konusunu Fed bizi neden ilgilendirir isimli şu videomda detaylı olarak ele almıştım. Dilerseniz şuradan erişebilirsiniz. Ayrıca yaklaşmakta olan Bitcoin halving ile ilgili de detaylı bir içeriğim var. Onu da ekranda gördüğünüz diğer bağlantıyla izleyebilirsiniz. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.